Evet, tuvaletler havalandırmalı. Oo, alttan üstten püfür püfür. Evet, günaydın arkadaşlar. Mirrissa şehrindeki gezimiz de bitti. Evet, biz gidiyoruz ya, güneş açmış. Şimdi görürsünüz. Neyse, şimdi son dakika kararı aldık. Burada yerel bir tren istasyonu var. Dün gittik ya, ona gidiyoruz. Ve trenle Galle şehrine gidiyoruz. Buranın trafiği de tuk tuk muktuk falan filan. Şimdi iki iki buçuk kilometrelik bir yola tuk tuk tuttum. Kenardan hemen çevirdim. Bazı insanlar o kadar isyan etti ki hiç pazarlık yapmanıza gerek yok kalmadı. Şimdi şurada e, sekiz rupiye gidiyoruz. Evet, şimdi biz Mirissa'dan gidiyoruz ya, hava açtı. Dün o yağmurlu yürüdüğümüz yol şimdi fıstık gibi. Hava böyle olsaydı ben de suya girerdim ama dünkü gibi havalarda suya girmeyi istemediğim için hiç suya girmeyi denemedim. Şimdi saat dokuz kırk beş, on otuzda trenimiz var.
Umarım bir yere oturmam. İnşallah düşmem.
Evet, tren bayağı eskiymiş. Git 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 git. Beğendiğim bir yere otur.
Ben şu kapıya oturacağım zaten.
Evet, tren güzel, boş. Vagon neredeyse bize özel gibi. Kral kolay gelsin. Abi şu an bir saat yol gideceğiz ve sadece yüz rupi vereceğiz. Evet. Tren zaten bu kadarmış, sonuna geldik. Metrobüs gibi zaten. Ve muhtemelen kısa aralıklara duracak.
Evet, bu tren biraz böyle buranın metrobüsü gibi. Bayağı da eski. Daha beş dakika oldu, iki durakta durduk. Ama yüz rupiye, yüz rupiye şehir değiştiriyoruz arkadaşlar. Yani yüz rupi de on bir on iki T L falan yapıyor. on bir on iki T L'ye şehir değiştireceğiz.
Bence çok
Bedava ya.
hem bedava hem çok güzel. Tuvaletler çok eski.
E, tuvaletler havalandırmalı.
Havalandırmalı.
Sıcak ülke olduğu için havalandırmalı yapmışlar. Oo, alttan üstten püfür püfür. Evet, karşıdan tren bekliyorduk. O tren de geldi. Ola ki yani çamaşırlar gitti. Ola ki Sri Lanka'ya gelirseniz iç kısımları, yani orman tarafını, dağlık kısımları, evet, bir araç kiralayarak gezin. Toplu ulaşımla gerçekten zor olur ve araç kiralamak size zaman kazandırır. Ama bu sahil kesimini kesinlikle trenlerle yapın. Evet, bir saat on dakikalık süren bir yolculukla Galle şehrine geldik. Gerçekten çok keyifliydi. Yani hayatımda on lira verip de bu kadar eğlendiğim başka bir anım olmadı. Eski Galle dediğimiz, yani bu Galle şehri anlatacağım. Sömürü zamanından kalma bir şehir. O zamanki kurulan eski şehrin olduğu yere gideceğiz, Old Town'a. Evet, şimdi burada Kolombo'ya giden tren saatlerini size göstermek istedim. Galle'den Kolombo'ya giden tren saatleri. Bazıları ekspres, bazıları normal. Biraz önce bizim bildiğimiz gibi. Daily yazanlar e, sadece daily yazanlar her gün, diğerleri de hangi gün işaretlediyse o günlerde kalkıyor. Şimdi biz, burası Eskişehir'e de yakınmış zaten. Hemen dört yüz metre ileride otellerimiz. Oraya doğru yol alıyoruz. İnternette bakınırken ben güzel bir hostel gördüm. O yüzden ben hostelde kalmaya karar verdim. Ee, arkadaşım pek böyle hani başka insanlarla kalamadığı için o normal yine otelinde kalmaya devam edecek. Onun da otelini belki müsait olursa odası gösteririm. Bunu da gösteririm. Buranın fiyatı gecelik on beş dolar. Aa, burada ilginç bir örgü tekniği var. Arkadaşlar. Çiviler çaka çaka örmüşler. Geleneksel bir yer burası. Buranın geceliği on beş dolar. Ama şu an biraz yüksek sezon olduğu için pahalı. Daha sonra bence daha da ucuzlayacaktır diye tahmin ediyorum. Hostellerin otellerden daha güzel yanı şu. Hem daha ucuz, hem sizinle aynı kafada, yani en azından benimle yani e, aynı kafada insanlar var. Hem de buralarda gezme, mesela şimdi konuşacağım. Size gezme taktiklerini, daha ucuza gezme taktiklerini, daha hızlı gezme taktiklerini, hangi sokakta ne var onunla ilgili daha önceki gezginlerin hazırlamış olduğu mapleri, rotaları size sunuyorlar. Böylece daha hızlı ve daha efektif gezebiliyorsunuz.
Tek bile geziyor olsanız burada bir kolektif yapı oluştuğu için daha önce, benden daha önce o yapının nimetlerinden daha sonra siz de yararlanıyorsunuz. Bu böyle kolektif şekilde devam ediyor. E, hostellerde bu kültür o yüzden e, beni cezbediyor. Yoksa on beş dolara oda da vardı aslında buralarda ama ben burada kalmayı tercih ettim. Evet, Galle şehri de burası arkadaşlar. Burada fena değil, güzel bir şehir. Hem Portekizler hem Hollandalılar hem İngilizler burayı sömürmüşler. Ama e, bu Galle şehrini Portekizlerle Hollandalılar inşa etmiş. Vay, Avrupalı devletlerin Asya kıtasında sömürü yaptıkları ve yaparken de inşa ettikleri en büyük kale burada. Çünkü kale buradan başlıyor ta şehrin diğer en başına kadar. Yavaştan hızlı hızlı gezdireceğim size. Zaten bu böyle detaylı gezi videosu değil. Sadece konu başlıklarını anlamanız için Sri Lanka'daki turistik yerlerin. Şimdi, şimdi ileride bir tane restoran gördüm. O restorana doğru gidiyoruz. Tamamen Sri Lanka mantığından çıkmış gibi olduk ya bir anda. Evet arkadaşlar, şimdi deniz kenarına geldik. Çok mu acı?
Yok, sıcak.
Burası böyle bize şey gibi geldi ya. Böyle boğazın girişi gibi. Galle'nin bu kısmı güzel. Şu an biz Galle'nin eski Old Town dedikleri merkezindeyiz. Burada bir güzel bir restorana geldik. İşte ben deniz, full deniz ürünleri olan karışık bir fried rice söyledim. Arkadaşım işte kendisine vejetaryen bir çorba söyledi, noodle. Ve pilav da söyledi. Abi full karışık şu deniz mahsulü pilavımız kaç paraydı ya? üç yüz, üç yüz elli T L, üç yüz altmış T L falan yani. Meyve suları yetmiş, seksen, doksan, yüz T L. Ve gerçekten ben haritadan baktım. Şu an şehrin en yüksek puanlı yerlerinden birine geldim. Bu da yine İngilizler, Hollandalılardan kalma bir bina. bin sekiz yüz küsürlerden. Onun ikinci katında böyle denize sıfır bir yerde bu fiyatlara yemek yiyebiliyorsunuz. Evet, üç yüz dört yüz yıllık binalar. Banyan ağaçları. Burası zamanının en büyük limanıydı. Bugün de yine Sri Lanka'nın en büyük limanlarından birisi. Belki de zamanında malzemeleri getirdiler. Buraya indirdiler. Abi Sri Lanka gerçekten güzel bir ülke. Bakın. Hem doğa bulabiliyorsunuz, hem böyle antik eski şehirler bulabiliyorsunuz. Gerçekten bayağı Avrupa'yı. Restoranlar ve oteller de burada bayağı iyi fark ediyor. Arkadaşımın kaldığı otel bayağı iyiymiş. Hatta şu ana kadar kaldığı en iyi otelmiş. Kale surları da bayağı iyi. Şu an biz buradan tepeden bir görüntü koyayım. Şu an biz İstanbul Eminönü'ndeki şey gibi düşünün. Sur içinde gibiyiz. Burada kalmayı tercih ettik. Sur içi bölgesinde gezecek yer çokmuş. Şu an böyle rastgele geziyoruz. Ne kadar karga ya. Burada böyle ilginç bir tane bot var arkadaşlar. Bu gördüğünüz o, onun bir ayağı var. Bu tarafta bir ayak yok. Buranın Galle'nin ünlü balıkçı botuymuş. Ne var lan?
İlerleyen bölümlerde birinde böyle botlarla, daha önce de söylemiştim, açılacağım denize on saat, on iki saat, on üç saat bu insanlarla balık tutmaya çalışacağım. Sonra çok ilginç görüntüler var. Bu e, ağları kumsalda böyle onlarca kişi karaya çekmeye çalışıyor. Bu kadar niye karga var burada be? Ne kadar ilginç ya. Koca hayvan. Hiç kimse dönüp bakmıyoruz. Buradaki sokak kedisinden, sokak köpeğinden farkı yok. Önüne doğru gitme, arkasından doğru gel.
Öne geçen oha oha.
Sen ilk uçakla terk edersin ülkeyi.
Ülkeyi terk edemem. Adada bunu görsem ölürüm zaten direkt.
Evet, kalenin büyüklüğünü buradan görmeniz için şöyle göstereyim. Bu sadece bir cephesi, bir kısmı.
Ha, araba.
Karşıdaki o büyük yeşil çimli alan Sri Lanka'nın en büyük kriket sahalarından birisi. Hatta uluslararası müsabakalar da yapılıyor. Bu gördüğünüz alanda Eskişehir'e giriş. Şu an Eskişehir'e giriş sağladık tekrardan. Evet. Eskişehir'de abi böyle gördüğünüz gibi bir yer. Aslında Galle ülkenin en büyük dördüncü şehri. Ama bu Galle'de gezilecek nokta sadece bu gördüğünüz turistik alan. Evet, burada bir tane saat kulesi var. Kalenin surları baya böyle gidiyor, dolanıyor. Ta arkalara doğru. Şimdi burası bir burun gibi düşünün. Burada işte mühimmatlar var, bu tarafa bakıyor. Yine o tarafta da e, deniz var. Burun olduğu için. Orada da bir sürü mühimmatlar var. Önce Portekizler burayı sömürüyor ve burayı liman olarak kullanıyor. Sonra Sri Lankalılar Portekizlerden kurtulmak için Hollandalılara çağırıyor. Sonradan da Hollandalılardan kurtulmak için İngilizleri çağırıyorlar. Sömüre sömüre adamların kanını kurutmuşlar. Şimdi de gelip geziyorlar. Burada da yavru komodo ejderi var ya da yavru kertenkele. Bu arada Sri Lanka bayrağı gerçekten dünyanın en ilginç bayraklarından birisi. Özellikle şu sarı ve yeşil olan kısımlar da buradaki Müslüman ve e, Hindu halkları temsil ediyor. Evet, ta ucudan başladı, böyle gitti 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 gitti, dolan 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 dolandı. Buradan da böyle devam ediyor, bir de üstüne ta sola aşağı doğru devam ediyor. Gidelim bakalım nereye kadar gidiyormuş. Yani şu an üç metreden fazla uzunluğu var. Belki dört. Tam kalenin dışına gömmüşler. Şimdi internetten baktım, fazla bilgi yoktu ama adam Müslümanmış.
Hayalimdeki mezar yeri.
<laughs>
Havada.
Evet, kalenin sığınakları.
Üstünü müstünü toprakla örtmüşler, hiç belli olmuyor. Vay, burada da muhtemelen şey vardı böyle. yüz seksen derece tarayacakları bir şey. Bir mekanizma ama şu an yok burada. Arkasındayız, önüne dolama saldırmaz. Aa, bir tane ejder takip ediyorum. Kaç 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 kaç. Bir tane de şurada var. Bak şurada. Ben görüyorum. Siz belki kamera uzak kaçıyor, göremez. Kaç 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 kaç. Yine değişik değişik kuşlar. Hayvanat bahçesi mi, ülke mi belli değil ya. Küçük de cebi.
Oradakinden küçük ama.
Küçük de cebime koy ya, hayvan gibi.
Anne. Dur.
Baba baba baba. Bunun kedi köpek gibi. Bak önüne geçme, gel gel. Saldırıyor önüne geçerseniz. Evet, Sri Lanka'daki camiler de güzel. Bu emin değilim ama aslı ilk olarak cami değildi ama daha sonrasında muhtemelen camiye çevrilmiş bir yer. Kiliseler de öyle gerçi. Bir iki tane kilise de sonradan kiliseye çevrilmiş. Ee, Kur'an dersi veriyorlar. Evet. İnternette de bilgi bulamadım şu an konum üzerinden. Ama orijinalinde cami olmayan bir yer belli. Daha sonrasında camiye çevrilmiş. Tam anlamadım, yarım yarım. Aa. Normal kullandığımız takvime göre bin dokuz yüz yedi yılında inşa edilmiş, Şubat'ta. Burada da namaz kılarken dikkat edeceğiniz şeyler. Beliniz açılmasın, paçanız yere değmesin. Burada da eski bir fotoğraf da abi şu niye camını silmiyorsunuz? Hiçbir şey belli değil. Are you from here? Galle. Good city. How to say? Gol. Gol. You said gol. Ah.
No, we said Galle, you said goal.
No, I said Galle. Galle. Galle is good.
Where are you from?
Türkiye. Yüz küsür yıllık bir bina. Ne zaman cami olmuş bilmiyorum tabi. Good. Elhamdülillah, elhamdülillah.
فين أنت؟
Elhamdülillah. Ha?
أنت فين؟
Türkiye.
تركي.
But we don't speak Arabic. We speak just Turkish and little bit English.
That's right. English.
What is your name, Hacı?
Ahmed Hassan.
Ahmet. My name Mehmet.
Ahmed, Alhamdulillah.
Mehmet Ahmet.
Ahmed, yeah. Muhammad Nizar.
Muhammed Nizar. Nice to meet you.
Pınar.
My friend's name Pınar. <laughs> Pınar. Sorry. Pınar. Yo, she same Turkey.
She's from Turkey.
Same, yes.
Yeah.
Look.
This is sapphire.
Purple sapphire.
Mor, mor safir taşı ve bu çok nadir bulunuyormuş.
Ne bu?
Something very, very rare. <laughs> Yeah.
Oldukça da gerçek. Şimdi şöyle bir yüzüğün, safir yüzüğün fiyatını sorduk arkadaşlar. Bu rakamı verdiler. Türk lirası bu rakam.
This beautiful, all sapphire.
Hı hı, okey.
Yeah.
Belki bu büyük olduğu için mi acaba fiyatı öyle? Bir de küçük soralım mı?
Bilmiyorum.
Abi yılını bulamadım ama tarihin en eski fotokopi makinelerinden birisini görüyorsunuz. Şu an bu bildiğiniz fotokopi makinesi. Artık gazetemi basıyorlardı. Ne çoğaltıyorlardı bilmiyorum. Galle'yi de sevdim. Gerçekten Galle'ye de gelin. Ama biraz pahalılaştı. Yani Mirissa da bir tık pahalıydı. Galle de bir tık pahalıydı. Dayı ezme bizi. Abi aynı zamanda burada safir taşları varmış. Bu taşlar Sri Lanka'ya özgüymüş. Şu gün batımı sarısı, bu mavi, özellikle bu mavi safir Sri Lanka'ya özgümüş de müşmüş de. Ondan sonra bir yüzük soruyorsunuz. İşte da, ipincilik bir şey yüzük var, küçük bir taş var diyorlar yüz dolar, yüz elli dolar. İyi bir şey soruyorsunuz beş yüz, altı yüz, yedi yüz dolar diyorlar. Bilemedim. Gelirseniz burada böyle bir şey de var. Bir erkek, yani öküz bir erkek olarak ben anlamam abi, niye gidin bir tane yolda adam kazarken buldu taşa, ben şimdi niye bin dolar vereyim ya? Yolda adam kazarken taş bulmuş. Ama kadınlar için değerli işte. O yüzden anlamadığım için bekarım ya. Anlasam böyle ince şeylerden belki bu yaşıma kadar bekar olmazdım. Ufacık alanda hem kilise hem cami hem Budist tapınağı hem Hindu tapınağı var. Ama şu an kilise kapalıymış. Kiliseye geldim size göstermek için. Kilise kapalı. Düşünsenize ben Sri Lanka deyince Hindistan gibi bir yer bekliyordum. Şu sokağa bakın, şu binaya bakın. Şu diğer binalara bakın, Çan Kulesi'ne bakın. Bu da ne diyor? Bak kilise sokağı diyor. Çok güzel. Tek eksi biraz binaların dışına daha baksalar güzel olurmuş. Çok fazla değil yine. Organikliğini bozmadan. Biraz daha binaların dışına dokunsalar bence güzel bir şehir olacak. Galle. Ben tekrar buraya arkadaşım gittikten sonra geleceğim. Oha. Dayı bize çevirme. Baba baba ne yapıyor hayvana ya? Adam kobra abi, o piton değil. Adamı yer. Yer biliyorsun değil mi o? Kobrayı almış adam sallıyor böyle ya. Evet, kendime böyle bir kıyafet aldım arkadaşlar. Yine diyeceksiniz ki Hintli oldun, Çingene oldun ama aldım, ne yapayım, sevdim. İstediğin, istediğini yap.
Haremlik selamlık yok canım.
Yok, şaka yaptım ya. E şimdi de Galle'nin sahiline, kumsalına geldik. Kumu güzel. Kumunu çok sevdim ama ama suyu çok dalgalı.
Bence buranın denizi güzel. Keşke girebilseydik.
O yüzden yine girmeyeceğim. Ama kumlar güzel.
Yo dünkü
Evet, Sri Lanka güzel şehirsin, güzel ülkesin ama maalesef bir türlü gün batımı izleyemiyoruz arkadaşlar. İstanbul'da bile daha güzel gün batımı var vallahi. Şu an deniz fenerine geldik. Buradan gün iyi batıyordu. Ee, ama maalesef her gün böyle bulutlu, yağmurlu. Evet, şimdi ben hostelimden çıktım. dört kişilik bir oda tutmuştum ama sadece bir tane çocuk var. Oda yok odada. Tek başıma yatıyordum. Arkadaşım da diğer tarafta yatıyordu. Şimdi videonun yani üç serilik turistik videonun sonuna doğru gelirken şimdi benim arkadaşım, yani benim arkadaşım buraya getirme sebebim ve şu an bu üç serilik videoyu yapma sebebim aslında şu. Ben gerçekten arkadaşlar hani YouTube e, harici bir gelir mecbur şart arkadaşlar. Hakikaten yapacak bir şey yok. Yani artık otuz yedi yaşındayım, şahsım adıma ve geleceğim adıma konuşuyorum şu an. Yani bir şeyler yapmamız lazım. Yani e, ve bu doğrultuda bizde gezmek isteyen çok insan var biliyorum. Ve bazı arkadaşlarım da aslında bu gezi ve rehberlik işlerini yaptı. Ve o işi yapanları e, onlarla birlikte giden insanlar da o turlardan çok mutlu kaldı. Neden? Hem sevdiği insanlarla tur yapıyor, hem de her gezgin iddialı olduğu ülkeleri ya da sevdiği ülkeleri e, ya da bildiği ülkelere gidip gezdiriyor. Yani siz gittiğinizde kiminle karşılaşacağını ve neyle karşılaşacağınızı biliyorsunuz. Benden şimdi Sri Lanka'yı izlediniz. Hem beni tanıyorsunuz hem de benim tarzımda Sri Lanka'yı biliyorsunuz ya. Ee, yarın bir gün bilmiyorum, belki yani şu an sadece düşünce aşamasında bu tur işi ama gerçekleştirme niyetim var. Yaptığım zaman siz ne göreceğinizi bilin diye bu videoları çektim. üç ee, video boyunca. Ama tam turistik bir gezi benim tarzım olmadığı için de çok becerememiş de olabilirim e, bu üç videoyu. Şimdi Pınar arkadaşımı neden gezdiriyorum? Hayatında ilk defa çıkmış bir insan. Aslında tam benim için uygun bir adaydı. Arkadaşımla daha önce de e, İstanbul'da buluşup konuştuğumuzda yurt dışına gitmeyi çok istediğini söylüyordu. Ya çok sessiz bir yer ama şansa en sesli ana denk geldik. Ben sonuçta tur düzenlediğim zaman ne olacak? Bunu hiç deneyimlememiş ya da ilk defa yurt dışını deneyimleyecek ya da çok az yurt dışı deneyimi olan insanlara bunu yapacağım ya. Hem ben neyle karşılaşacağımı anlamak istedim. Nasıl bir zorluk yaşayacağım ilk defa yurt dışına çıkan birisini gezdirirken. Ve tur yapacağınız zaman da muhtemelen on, on iki, on dört kişi olacak bu rakam. Çok zormuş. Hem de arkadaşım, ben ilk dört gün beş gün arkadaşımın yanından hiç ayrılmadım. O nereye gitse her yere gittim. Sonraki günler onu bir iki saat saldım. Ben yorgunum falan filan yaptım. Belki şimdi Pınar bilmiyor bunu. Şimdi bu videoyu izlerse anlar durumu. İkinci gün onu üç dört saat saldım. Üçüncü gün dedim ki ben artık yorgunum. İşte beşte hostele girdim, bıraktım onu kendi başına gezsin diye. Şimdi bugün de ondan ayrı bir otele gittim bilerek. O kendi oteline kendi gitsin, kendi otelinden kendi çıksın, gideceği yerleri kendi e, ayarlasın, restoranları falan. Ve mesela bugün kendisi şunu dedi. Ya ben İngilizce bilmiyorum ama Bir şekilde derdimi anlatabiliyormuşum ya. Aslında yapabiliyormuşum. Bak istediğim bir şeye ulaştım ben. Benle gezen insanlara evet gezdirmek de istiyorum. Ama asıl yapmak istediğim, asıl onlara getirmek istediğim pozisyon da buydu. Demek ki bunu da becerebiliyormuşum kendimde. Bunu da anlamış oldum. Şimdi burada bir tane Orta Doğu mutfağı varmış. Ee, daha önce bir arkadaşım önermişti ve oraya geldik diyecektim. Bayağı kalabalıkmış. Şimdi arkadaşım da buraya ben gönderdim böyle on on beş dakika önce. Ben geç geldim. Merhaba. Ee, şimdi geldiğim yeri ve menüyü göstermek istiyorum. Mekan böyle bir yer. Ondan sonra menüye şöyle hemen bir güzelce bakın. Bu zam gelmiş. Ben daha önce baktığımda bu iki bin iki yüzdü. İki tane soğuk meze, iki tane sıcak meze, iki kişilik servis açıyor. Ve yanında da işte ekmek veriyor. Bir şeyler bir şeyler. Ondan sonra şimdi bir tane de sambusa söyleyecek. Yani samos şey, o ekmek var yani biz, ben yiyorum arada patatesli ama bu peynirli ekmek. Bir tane ondan söyleyeceğiz. Bakın Türk iş musakka falan var. Daha bir sürü Adana kebap var.
Musakka yemek için mi Sri Lanka'ya geldim? Annem yapıyor evde. <laughs>
<laughs> Benim de annem çok güzel yapıyor. Yani menüyü anlayın, fiyatları da anlayın. Her yüz rupi şu an hani Ocak iki bin yirmi beş itibariyle işte her bin e, yüz on T L, yüz on beş T L gibi düşünün. Yani şu üç bin beş yüz dediği de dört yüz T L yok yani. İki kişilik bir menüde üç tane falafel vermeleri de ilginç olmuş. Evet, menümüz böyle arkadaşlar. Bakalım yemek bittiğinde ne kadar hesap gelecek onu da size söyleyeceğim. Şimdi meze tabakları, cart curt, ondan sonra içecekler, e, dürüm söyledik. Ondan sonra dondurma, e, puding söyledik. Burada şöyle bir şey de var. yüzde on servis ücreti alıyorlar. Bazen de yüzde üç de yine ekstradan bir servis ücreti alıyorlar. Bazı yerler, bazı yerler almıyor. Yani ekstradan biz ne ödemiş olduk? sekiz yüz otuz T L vergileri ödemiş olduk. Normalde yemeğimiz yedi bin beş yüz iken. Ee, toplam sekiz bin üç yüz otuz iki. O da yani yaklaşık dokuz yüz T L falan oluyor. Güzel bir restoranda yemek yedik. Bence kişi başı dört yüz elli T L'ye falan geldi. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, günaydın. Videonun sonuna doğru Galle şehrinden başkent Kolombo'ya gidiyoruz. Galle ile Kolombo arası yaklaşık yüz elli kilometre civarında. Bunu kendi özel aracınızla ya da taksiyle yaparsanız bir saat gibi bir sürede, yani bir buçuk saat gibi bir sürede alabilirsiniz. Otobüs yaklaşık iki buçuk saat sürüyor ve trenle gitmeye kalkarsanız da e, iki saat kırk beş dakika ile üç buçuk saat arasında sürüyor. Bineceğiniz trene göre değişir. Şu an benim bindiğim bu tren ekspres bir tren. E, ekspres olduğuna bakmayın, yine eski püskü tabii ki. Ondan sonra e, bu bir tık daha hızlı gidiyor. Ya, yani emin değilim ama iki saat kırk beş dakikada gidiyor olabilir.
Evet, biz trenin e, Galle'den Kolombo'ya yönüne doğru giderken sağına oturduk. Burada şehir bazen işte bahçe manzarası vardı ama sol tarafta oturabilseydik şu anki ağzına kadar dolu tren e, okyanus manzarası eşliğinde yolculuk yapıyor olacaktık. Tercihinizi yapın, okyanus ya da şehir manzarası tarafını seçin. Evet, şu an Kolombo il sınırlarına girdik. Yaklaşık on beş dakika yirmi dakika sonra da şehir merkezinde ineceğiz. Evet, Kolombo'ya geldik arkadaşlar. Seyahatimizin son günü. Kolombo'ya gelmişken de güzel bir yere geldik. Böyle limana yakın, marinaya yakın bir A V M'de bir yemek söyledik. Böyle güzel bir restorana geldik. Sen tadına baktın mı bu arada?
Sadece şu lahanaların tadına bak. Brokolinin tadına baktım, güzel.
Ne diyorsun? Kolo- şey gibi oldu değil mi? Bir arka sokakta o bin, yıl bin sekiz yüz, burada yıl iki bin yirmi beş.
Evet. Çok kötüydü. bin sekiz yüz.
Kolombo'da, başkent Kolombo'da gelir dağılımı daha keskin. Hemen bir sokak arkada çok fakir insanları görebilirken hemen burada çok daha zengin insanları beş dakikada görebiliyorsunuz. O ayrımı görünce de biraz tabii ki tuhafımıza gitti. Evet, günlerdir izlediğiniz Sri Lanka'nın şimdi de geldik lüks yüzünü görmeye. Bu arada ödediğimiz hesap bin T L civarına, bin T L'ye yakın bir hesap ödedik. İki kişi bayağı yedi kişi şiştik, şiş, şi, şiştik ama yemekleri beğenmedik arkadaşlar. Yemekler güzel değildi. Evet. Şimdi yedik içtik, gün batırmayı denedik ama Sri Lanka'da on gündür gün batmadı. Şimdi ben de şey yaptım. Bakın şu an biz e, Sri Lanka'nın en hareketli bölgesindeyiz. Bu gideceğimiz cadde üç dört kilometre boyunca gökdelenlerle dolu ve güzel kafelerle dolu. Buranın iç caddesi de yine güzel noktalarla dolu. Ben arkadaşım şu an gidecek, bu gece uçağı var. Dedim ona bir şehir turu ayarlayayım. Adamla konuştum tuktukçuyla. Bir saat boyunca bizi ileri geri gezdirecek. Sadece yüz on T L'ye bu işi halledecek. Be careful. Okay. Thank you.
Ben sana konum atayım da sen <laughs> Görüşürüz.
Tamam. Thank you.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Her şey için teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ben teşekkür ediyorum.
Sen havalimanına varınca da, içeri girince de, uçağa binince de her dakika bana mesaj at.
Hı hı. Tamam. Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin.
Kendine iyi bak.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sir, please. Okay. Thank you. See you. Evet, arkadaşımı uğurladık. Bir çok şey oldu ya. Hızlı gitti bir anda. Aslında ona şey soracaktım. Hani ne umdun, ne buldun, nasıldı, ee, zorlandı mı falan diye. İlk başlarda biraz zorlandı. Ee, ama ondan sonra çok çabuk adapte oldu. Ve dediğim gibi Ben siz de bir şeyler yapmasını istiyordum. Ben siz de bir şeyler yapabildi. Ee, kendi başına çıktı, gezdi Galle'de de, diğer yerlerde de. Ee, ben bazen dediğim gibi çaktırmadan ona denemesini istedim. Yani bir arkadaşımın ya da herhangi bir insanın aslında seyahat edebilir olduğuna ikna etmeye çalışıyordum. Kendim baktım, hiç seyahat edemeyen bir insanı e, seyahat edebilir derecesine motive ettim mi ve o cesareti ona verdim. Evet, arkadaşım ikna oldu. Kendisi de artık yapabilirmiş. Bu benim için de bir tecrübe oldu. Hani hem turistik vlogger olunabilir mi? Benim için zormuş. Hani şu, şu kadar para, buradan buraya şöyle gideceğim. Beceremedim zaten galiba bu üç bölümü, muhtemelen çoğunu sevmedi ama bir şey denedik arkadaşlar. Siz de bu süreçte, bu denememde bana yardımcı oldunuz. Hem de birine yoldaşlık etmek, ilk defa seyahat eden birine motive olmak nasıl bir şey denedim. Onu da neden denedim? Dediğim gibi tur mur düzenleme gibi hedeflerimiz, hayallerimiz var. O zaman nasıl ben insanlara iletişim kurmalıyım, onlar neleri sever, neleri sevmez tecrübe ettim. Böyle benim için aslında bu üç bölüm yani şahsım adıma verimli bir şeydi. Size de umarım verimli olmuştur. Bundan sonra şimdi artık herhalde bir gezerken şunu fark ettim. Burada motor kiralayıp köylere, dağlara, taşlara, yerel yaşamlara girsek ilginç olur. Daha önce de bir de burada tsunami'den etkilenmiş bazı köylere Türkler yardım etmişti, Kızılay falan. Onları ziyaret edeceğim. Bir iki öyle aklımda şey var. Ondan sonra da Hindistan vizesi çıkarsa Hindistan'a gideceğiz. Buraya kadar bana sabrettiyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.